Bu görselden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? A. Akşam saatlerini resmetmiştir. E, hayır, akşam saati değil. Evet, şuraların e, üst tarafların karanlık olduğunu görüyoruz ancak e, sadece evin karanlık bir bölgesi de olabilir. Ayrıca e, orası sadece gölge de olabilir. E, buraların masanın alt kısmının şu taraftan gelen ışıkla da aydınlatıldığını görüyoruz. İnsanlar yemek yemek için toplanmıştır diyor B seçeneğinde. Etrafında insan görmüyoruz. Toplanıp toplanmadıklarını henüz bilmiyoruz. C'ye bakalım. Yemek bir sarayda yenilecektir. Hayır, ona, e, onu anlayabileceğimiz hiçbir şey yok görselde. D'ye bakalım. Kasede bulunan yiyecek sıcaktır. Evet, sıcaktır. Nereden anlıyoruz? Dumanından anlıyoruz. Eğer o dumanı bize vermeseydi anlayamazdık. Cevabımız D.